Anlamında mı? Ha. Delik büyüdüysen yok ya. Elması içinden geçtikten sonra.
Etrafı da gösterelim. Mükemmel yer ya. İstanbul'a da baya yakın. Aa, ben ilk defa geldim bu arada bu göle. Reis. Sen devamlı buradasın ha?
Burası, burası güzel. Tam piknik alanı.
Aa.
Ormanda tutuyorlar.
Şamandıralı mı tutuyorlar? Yanlış mı diyorsun?
Bak tuttum orada bak birisi çekti herhalde birisi.
Ay ay ay. Aldı aldı aldı. Şimdi birazdan yanlarına gideriz.
Buradan geçebilir mi?
Bak. Aa. Ne bu? Sazan mı abi?
Geldi geldi bak bir tane daha geldi.
Hani?
Ha ha.
Ha bak orada.
Ha küçük bak.
Ay maşallah.
Şey mi atıyorsunuz? Solucan mı atıyorsunuz?
Solucan solucan.
O perch.
Şey mi? E, sazan için atmıyor musunuz?
Yenge rast gelsin.
Burada
Ha bak bu balığı diyorum bak. Sazan değil bu ya. Başka bir şey.
bu bu şey işte. Ne diyorlar buna? Dere balığı bu da. Şunlar da İsrail sazanı oradaki.
Onlar perch abi. Bunlar da İsrail sazanı mı?
Aha İsrail sazanı.
Sazana atıyorsan eğer kurşun atma.
Arkadaşlar İsrail sazanı da bu oluyor arkadaşlar.
Başka türlüleri atamıyoruz.
Mesela kırk tane aldım buradan.
Şöyle gösterelim.
Nasıl artık kurşun?
Kurşunsuz direkt soy şöyle patır patır vuruyor. Ama ekmek de atacaksın şey.
Şöyle gördüğünüz gibi bu da İsrail sazanı.
Solucana da geliyor ya.
Çok nadir ekmeğe geldiği kadar gelmez.
Aynen koy onu da sakın.
Abim size rast gelsin.
Eyvallah teşekkür ederim.
Dur ben geçeyim şuradan.
Bu Ramazan Başkan takımları indirmişsin.
Hadi gel al, al da gel.
<laughs>
Hiç güzel güzel balıklar.
Abi <laughs> hadi bakalım. Ne yaptın?
İşte bir tane aldık.
Getir şöyle yaklaştır bakayım. Hay maşallah, ey maşallah.
Av var.
Ramazan abi coştu.
Daha dur da yeni başladık.
Daha yeni geldik arkadaşlar. Bu arada başlangıç videosunu yapamadık.
İkinci atış.
Ee, şimdi arkadaşlar burası neresi? Ee, Denizli Gölü Kocaeli'ye bağlı.
Denizli Gölü.
İstanbul'a yaklaşık bir yarım saat uzaklıkta Pendik'ten.
Kovayı versene.
Evet, kovayı da getirelim şimdi.
Getir su doldur at şimdi.
Arkadaşlar genelde hep buradakiler bu boyda oluyor.
Bu boy.
Değil mi?
Bu biraz daha büyük doluyor.
Değil mi? Bir, biraz daha büyük oluyor mu?
Oluyor.
Genelde burada herkes ailesiyle geliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ailesini kapan. Ee, şöyle gördüğünüz gibi hafta sonu değerlendiren arkadaşlarımız var burada. Yani gölün manzarası gerçekten mükemmel. Ee, bundan sonra göl videoları gel gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen özellikle söylüyorum, bu beğeni, yani bu e, videoyu beğenirseniz çok e, memnun olurum. Şimdi nasıl yapıyoruz abi? Çok şimdi bak Ramazan abi diyor ki iddialıyım diyor, herkesten çok tutarım diyor.
Hiç kurşun yok. Sıfır kurşun.
Hiç kurşun yok. Normal bildiğimiz istavrit çaparısını arkadaşlar. E, no, e, ne yaptın sen şimdi?
Biraz büyük iğnesi.
Şöyle gördüğün gibi arkadaşlar beş numara iğne. Şuraya üç tane peş peşe kurşun takmadan ekmek takıp atıyor.
Üç tane beş numara yine peş peşe.
Ben de şimdi L R F deneyeceğim arkadaşlar.
Gidiyor.
Kaçıyor. <laughs> Yerini biliyor.
Bak şimdi. Şimdi atacağım hemen nasıl götürüyor bak.
Bak at bakalım.
Olmadı.
Atamadın Ramazan abi.
Kurşun yok ki biraz zor gidiyor.
Bak oradan çeken oldu gene arkadaşlardan. Güzel bir balık çektiler. Evet. Ramazan abi bakalım sen hazırla. Ben de e, kamerayı şuraya koyayım.
Koy şuraya bir şey getir.
Arkadaşlar bu arada ailemiz büyümesi için e, kanalımıza destek verin. Dediğim gibi göl videoları, baraj videoları, böyle bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız da lütfen kanalımıza abone olun ve bu videoyu beğenin. Evet, şu an oynak var ekmeğin olduğu yerde. Bakın oynakları görüyor musunuz? Baya bir balık var arkadaşlar.
Çok var, çok aşırı.
Çok aşırı balık var. Şu an e, yaklaşık bir buçuk saat avlanacağız. Akşam da L R F'ye e, gaz, ga, neresiydi ora?
Kavak mı?
Yok yok, Kavaklı'ya ayrı gideceğiz.
He, e, Orhan Gazi Köprüsü'nde.
Ha, Orhan Gazi Köprüsü'ne gideceğiz arkadaşlar. Çok yerlere geziyoruz. E, balık nasıl tutulur onunla ilgili çok video çekiyoruz. Siz hobidaşlarımıza en azından katkı böyle videolarda sağlıyoruz.
Şu an vuruyor. Bir daha vurdu. Yemedi.
Şöyle atıyoruz yavaş. Önümüze atıyoruz ha. Fazla değil. Önümüze attık. Şöyle çömeliyoruz ama
Tamam öyle. Tamam. Böyle. Bu kadar.
Oltanın yanında balık.
Evet, gel buraya gel. Gel gel.
Maşallah bir metre önden mi ben?
Hemen burada ya, ağzımın dibinde ya.
Sen neredeyse bu içeride kalacaksın ha.
Ay, ay.
Ay maşallah be.
Ulan.
Ey maşallah.
Of, çok kötü karıştırdı yine ya. Nasıl dolandı o?
Arkadaşım balık tutacaksan tut. Tutmayacaksan gidelim.
Bak boş edelim mi? Bir tane balık.
Ha?
Bir tane balık tutun şimdi.
Bir tane tuttun mu bari?
Bak boş edelim. Ne bölelim mi diyorsun? Ne diyorsun?
Hadi gidelim be.
Gidelim.
Şamandırası nasıl atıyorsunuz abi?
Şamandırası mı?
Kurşun yok ya, fazla gitmiyor ondan öyle.
Zaten gitmeyecek ki. iki metre, en fazla iki metre gidecek.
Yo anladım. Da hiç atılmaz. Önü de bir yosun oldu mu nasıl atıyorum merak ettim ya.
Şöyle alıyorsun abi.
Ha böyle bak hiç.
Bak,
Aynı boy.
Ha şey hiç yok.
Aynı boy, hiç yok, böyle bu kadar. Bu kadar.
Oturtuyor mu yere onu?
O kendi iniyor dibine kadar.
Şeytan oltası gibi düşün abi.
Ha. İyiymiş.
Zaten balık kıyıda yemlenmek için kıyıya geliyor. Yani yere yatmanın bir mantığı yok.
Yok yayınlanacak.
Çıkıyor çıkıyor öyle de çıkıyor da.
Ya çıkıyor da çok.
Böyle daha bereketli, daha iyi gibi geldi bana.
Şahin çıkıyor.
Bunu da keselim mi?
Ne?
Aktaracağız mı?
Ben bu işin az kala buradayım da.
Ha tamam. Tek başına çok
Bundan suyunu değiştirelim ama dökeriz doluydu.
Burada var mı? Çekeyim abi.
Var mı?
Sonra giremem.
Ay maşallah.
Ya bundan olsa çok seksi bak ince.
Öl.
Ah düşürdün.
Allah. Alsana şunu ya.
Oltalar güzel değil mi bak?
Ay. Düşürüyorum balığı. Niye düşürüyorsun? <laughs>
Bilmiyorum oltalar ne güzel bak.
Bir de bende de var.
Bir şey yapma sen.
Vurdu o kafadan aldı, ben atar.
Abi olta olta gidiyor olta.
Bunlar bir de uzun ama bak üç metre bak.
Bende de var bende. Az kala şeyden oldu. Ne oldu söylüyorum?
Şurada bir iğneleri karıştırdık ama.
Rahat bırakmayacak onu. Hadi bu oltaya sen bak diğerlerine hepsine sen bak. Olmaz mı?
Hı?
Bu oltaya sen bak diğerlerine hepsine ben bak.
Bakan baksın ya. <laughs> Ben yok. Bakanlar baksın.
Ah.
Yok şey. Ne öyle aldım orayı?
Okutulmuş olta.
Aa Adapazarı'na gittim ben.
Okumuş diyorsun olta he?
Ben size ortaya çıkarayım ha bakalım ne olacak.
Oldu mu? Kalmadı mı? Kim kaldı?
Of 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 of.
Bak.
Of ne?
<laughs>
<laughs> Çekik bak bak. <laughs>
Zevkli burada da zevkli çok iyi.
Oy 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 oy.
Kaldırıyorlar lan.
Şuna bak.
Biri mi geldi, ne yaptı?
Yok abi olta şey ya, L R F ya.
Nerede mi? Ya yürüyor lan kocaman, görmüyor musun? Oha.
Oo.
Çek çek çek, kiloluk lan bu.
Of of.
Çek çek.
Çek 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 çek.
Çek. Kiloluk oğlum neredesin ağzına?
<laughs> Lan.
Bak bana. Al.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Oğlum bu çok iri, görmüyor musun?
Hı. <laughs> Evet. L R F. L R F ile.
Çok iri, görüyor musun?
Abi senin kurtlar güzelmiş ya.
Ya adamlara orada tüyoyu verdiniz verdiniz. Biz de burada sinek avlıyoruz.
Hadi.
Ya gelin burada yapın burada.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi L R F ile aldım. Bayağı da bir aksiyonluydu. Herhalde en büyük balık bu mu oluyor abi şimdi?
Evet.
Aynen yapıştır. Ben aldım mı büyük alırım abi. Öyle küçük küçük almam yani <laughs> söyleyeyim.
Ya. <laughs>
E benim küçüklüğe baksana. Anam! Seninkiler şey gibi karınca gibi kaldı lan burada.
Büyük diye konuşmayın, nazara gelir.
Olta, olta gidiyor, olta, oltaya al, oltayı.
Oltaya olta. Olta olta.
Olta gidecek gene aşağı.
Bak sen bakıyorum.
Abi olta, oltan oltan.
Hiç ötme de zil de ötmüyor ya. <laughs>
<laughs> Demek ki küçük. <laughs>
Neyse oğlum.
Evet. Güzel bir... Ben şey yapıyorum abi oltayla. Aa, abi maşallah çekti gene.
Kulağına yakalamış.
O yanından yakalamış. Hadi bakalım.
Bak izle bak.
Şöyle biz de avamıza devam ediyoruz.
Ya bunun ağzının alakası yok ya.
Güzeldi ama ha. Evet, ne oldu sana şey.
Ya orta bu işte. Her tarafından yakala.
Abi. Benim ol L R F var ya fena oldu ha.
L R F'de işe yarıyor demek.
Ye yemler duruyor en azından ya. Yemler duruyor. <laughs> Aynı yeme devam.
Kolay düşmez ya.
Şöyle.
Benimkinde de var da ben çekmeyeceğim. Bekleyeceğim iki üç tane olsun diye. <laughs>
Ya abi çek Allah'ını seviyorsan ya. Şuraya atmıştım abinin önüne.
Benimki yakın zaten ya.
Abinin hakkını, hakkını <laughs> helal ettim. O malı ben çekecektim.
Bu balık benden de yakalamıyor. Yok da balık da yok. Ne oldu lan buna? Ne oldu lan buna birden?
Ne oldu balık hani iki üç tane olsun diyordun abi.
Allah Allah.
Ne oldu? Sen bir taneyi çek de iki üç tane şey yaparız.
Yoruldum arkadaş.
Az uzat. Bak herkes patır patır alıyor, ne güzel bak.
Artık varsa Allah herkes işte ya.
Herkes burada çalışmıyor işte.
Ama
Bak bak nasıl vuruyor, bak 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 bak.
Bakayım şu sonuncuna, sonucu güzel ya.
güzeldi abi ya.
Sonucu bayağı iyiydi.
Oo iyiymiş.
Diğerleri karınca gibi kaldı yanında.
Güzel güzel.
Gel lan gel. Ulan vurup vurup bir bırakıyor ya arkadaş ya.
Acele etme abi.
Hamura da geliyor bayağı galiba ya.
Hamuru adam sabahtan beri hamurla çekiyor.
Tabii canım, ekmeğe de ekmek.
Ama kurşunu takmış en sonunda dayanamamış. <laughs>
Baktım dipte, iyice dipte bu sefer. Fazla uzağa değil ama gene de yakını.
Of geldi geldi.
Gelmedi oğlum.
Geldi abi geldi.
Evet bayağı ileri gitti.
Evet. Şu an kafa atıyor. Ey maşallah.
L R F ile kaçırma ihtimalin zor biliyor musun? L R F şey yapıyor çünkü.
Abi şu kamera.
Esniyor ya kamış.
Ha pardon.
Gel gel.
Ya bu da biraz iyi, fena değil gel. Çek çabuk çek de şey yapmasın. <laughs>
Gitti.
Ya gitmez gitmez.
Ha buradaymış.
Alsana artık da.
Abi video çekiyoruz.
Bir sarsana biraz da yukarıya.
Biraz aksiyon olsun diye yapıyorum ya.
Ya bir de çekti bacak.
Yoksa balonda mıyım al. Al balonda mıyım yani? <laughs> Ayıp ediyorsun yani. <laughs> Evet.
Yosunu tak.
Arkadaşlar şöyle at çek yapıyoruz. Bak bu da iyi. Diğerlerine göre bu da güzel. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir balık daha. Bu yemi yemi al bozmadan çıkarmam lazım.
Ya bu da arkadaş hiç görünmüyor.
Pense var mı abi? Yapma ya, pense şart aslında ya. Hı. Yem, yemi kurtardık. Aynı yemle devam. Yem değiştirmek yok. Bu yem kurt arkadaşlar. Keşke biraz daha büyüğü gelse. Keşke hepsi benim <laughs> olsa. Evet, atayım abi. Atayım abi. Şöyle yavaşça atalım. Önümüze attık. Bez var mı?
Neyse. Can cepte olacak.
Arkadaşlar takım kolay. beş numara iğne ile yaklaşık otuz santim bir köstek yapsanız, üç tane iğne bedene serseniz yeterli.
Ama biri de takılmış herhalde. Yok.
Ay maşallah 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 maşallah.
Lan.
Adam çekiyor ya.
Moruk şunu şöyle arkaya koyacağım şimdi.
Ne olmuş biliyor musun? Bak balık benimkine yakalanmamış ha. Dipte misineyi yakalamış. Yakalanmış balık. Benim oltada değil.
Ha, başka misineye yakala.
Baksana şuna, hayret bir şey ya.
Olta kopmuş kalmış demek içeride.
Yeni araba aldım.
Ben ara sigaradan ara sigaramı
Yeni araba aldım diyor.
Arabayı göster dedim. Bir gösterdim.
Yalnız balığım da çok güzel ha. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Of. Yani çok güzel bir balık yakaladım. Şöyle gördüğünüz gibi. Yakışıklı bir balık arkadaşlar. Ramazan abi kıskanma.
Biliyorsun.
<laughs>
Dedim. Sesini çıkarma.
Şimdi bazen diyorsunuz arkadaşlar yani hep niye avlanmıyorsun? Arkadaşlar bundan sonra kendi avlarımı da çekiyorum. Çünkü e, GoPro ile şu an çekim yapıyorum. E, daha önceden telefonla çekim yaptığım için e, sizlere kendi avlarımı çekemiyordum. Şimdi GoPro devamlı aktif olarak bizi çekiyor arkadaşlar. O yüzden kendi avlarımı da artık bundan sonra sizlere yansıtacağım. Gördüğünüz gibi benim avım mükemmel oluyor. Büyük balık çekiyorum. <laughs> Sen ne yapıyorsun abi? Yani kendim avlanmasaydım bugün size büyük balık gösteremeyecektim arkadaşlar.
Vay vay.
<laughs> Arkadaşlar bu arada e, yirmi bin aboneye doğru gidiyoruz. Ailemiz yavaş yavaş büyüyor. E, bak ailemiz diyorum arkadaşlar, kanalım demiyorum.
Balıkları aileden mi sayıyorsun? Ne yapıyorsun?
Efendim abi?
Balıkları aileden mi sayıyorsun?
Abi balık hobisini yapan hobidaşlarımız hep aile bizim için.
Oo. Ama sonra yiyeceksin değil mi?
Evet abi yiyeceğiz. Balıkları yiyeceğiz.
E nasıl aileden yenilir mi aile?
Yok hobidaş yani sen bizim ailemizsin abi.
Beni de yeme ama.
He?
Beni de yersin. Boş boş. Ailemiz olamayacak.
Yok abi seni yemem, meraklanma.
Ben kartlaştım zaten, ben yiyeyim.
Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi bu videoyu beğenirseniz, çok like gelirse e, bu videonun böyle daha da böyle güzel versiyonlarını yapacağız. Turna avlarını, tatlı su levrek avlarını, yayın avlarını, daha farklı avlar da yapmayı düşünüyoruz.
Arkadaş vardı ya. Bu grup.
Evet.
Gitti mi onlar bilmiyorum da onlarda da bak solucan vardı.
Nerede o kardeşim?
Çekiyorum. Geliyor.
Geliyor mu?
Ay maşallah getir şöyle bir yirmi kilo.
Geliyor tabii. Alan kaçtı lan. Yok kaçmadı.
No.
Geliyor geliyor.
Geliyor mu? Aa.
Alır mısın abi onu? Yani ekmek de iş yapıyor yani gördüğünüz gibi.
Ekmek yani ekmek, ekmek candır, gerisi heyecandır arkadaşlar. Ekmek de güzel iş yapıyor. Şurada bir tane solucan var, onu takalım.
Erdal ver onu bana tak. Ben tak. Senin de var ya solucan.
Bir tanesi al şu. Geliyor geliyor geliyor. Çek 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 çek. Maşallah.
Kafana gözlerine dikkat et.
Başkan ne yapıyor? <laughs> Elinde balık. Abi rast gelsin.
Eyvallah sağ olsun. Gördüm.
Bu abimiz de el oltasıyla avlanıyor.
Tabii
İğneyi kadar gel.
şöyle söyleyeyim. Balıkçılığın en zevkli yanı el oltası değil mi ustam?
Aynen öyle.
Evet. Bayağı da balık almışsın abi el oltasıyla.
Geliyor tek tük.
Ay maşallah.
Haklısın yine sen de diyemezsin.
Siz de bayağı almışsınız ya. Size yeni geldiniz ama ben gördüğüm kadarıyla. Yeni geldi. Size kovayı doldurmuşsunuz. Hani koy derken <laughs> bidonu. Evet arkadaşlar, bazı şerefsiz, bak hani özellikle söylüyorum, şerefsiz insanlar var. Bakın şu cam arkadaşlar. Şu anda dik durmuş. Yani hazır ayağa girmeye müsait.
Hiç de görmedim.
Hazır ayağa girmeye müsait. Bakın şurada cam, şurada çöpler. Şöyle. Yani bu bölgeyi temiz tutalım arkadaşlar. Birazdan zaten şu camı özellikle alacağım. Çünkü bak burada arkadaşımız balık tutuyor. Hani Allah göstermesin ayağına bassa.
Hiç görmüyor zaten.
Hani hastane de yakın değil ki.
Hiç şansımız da yok yani.
Evet ben onu alayım abi şimdi sen de. Ramazan abi ne yaptın, aldın mı balığı?
Na, var mı solucanın?
Ay, ay maşallah.
Solucanın var mı solucanın?
Buluruz abi.
Bul şuna solucan tak. Bir tane kalmış burada.
Bir tane mi kalmış? L R P nasıl?
Lerefele daha güzel, balığın kaçma şansı yok.
Değil mi?
Vurduğu zaman şey yapamıyor.
Kaçmıyor değil mi?
Sert darbe yapmıyor, esniyor ya.
Aynen abi.
Şey nerede? Ee, solucan yok mu hiç?
<laughs> Adam yere solucan arıyor. Solucan bitti. Bitti dediğimiz halde hala yere bakıyor.
Bitti de, o zaman.
<laughs>
Amca da birinde var herhalde, kazma da almak lazım.
Hadi. Şimdi buluruz buluruz. Hadi bakalım.
Aradaki mesafeyi iyi ayarlamışız. <laughs>
Ay maşallah. İki tane iki tane geliyor.
Al bakayım yeğenim.
Ramazan abi hadi bakalım yapıştırıyorsun. Koy abi koy. Bak oraya tripod koymuşuz hadi. <laughs> Adam mesafeyi iyi ayarlıyor değil mi abi? Abiler de demleniyor orada. <laughs> Hadi Ramazan Usta. Şimdi ben de kamerayı ayarlayayım. Sabitleyeyim, ben de geliyorum. Yani arkadaşlar manzara mükemmel. Keyif alıyoruz yani. Şu an ekmeğe döndük arkadaşlar. Biz buraya gelirken kurt almadık haliyle. Ama tabii kurt ekmek fark etmiyor herhalde abi anladığım kadarıyla.
Ekmekle daha iyi ya.
Tam maliyeti ucuz. <laughs> Değil mi?
Bir ekmekle akşama kadar diyor.
<laughs> Bir avuç ekmekle akşama kadar. Burada beş kişi olsan var ya bir ekmekle geçinirsin. <laughs> Hadi bakalım devam edelim. <laughs> İki tane birden gene. Ramazan abi ne yapıyorsun sen, bekletiyor.
Oğlum böyle daha iyi bak. Bu oltayla daha iyi böyle.
Serbest. Kurşunsuz mu yapıyorsun gene?
Kurşunsuz, kurşunsuz.
Hadi bakalım. Kurşunsuz dön bakalım.
Serbest.
Dön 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 dön. Haydi maşallah. Süper süper. Arkadaşlar e, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk defa bir göl videosu yaptım. E, inşallah bize destek verir. Like'ları e, yapıştırırsınız. Biz de göl avına devam ederiz. Buradan sizleri çok seviyorum. Ka- kanala abone olan tüm arkadaşlarımıza rast gelsin. Canlarım benim. Ailem gitgide büyüyor. Sizler sayesinde. İnşallah yakın zamanda yirmi bin abone oluşuruz. Allah'a emanet olun.
Çevremizi temiz tutalım.
Çevremizi temiz tutalım. Bakın çöplerimizi temizledik. Bir tek kolamız kaldı, onu. Onu da alacağız. Ne yapacağız? Gideceğiz. Hadi rast gelsin.